Herkese merhaba. Bugün hep birlikte hem glutensiz hem şekersiz hem vegan bir tarif yapacağız. Bu tarif üstelik çok kolay. Canınız tatlı çektiğinde, çikolata yemek istediğinizde veya işte çocuğunuz, misafiriniz böyle bir şeyler istediğinde hemen hazırlayıp yapabileceğiniz bir tarif bu. Şu karantina günlerinde de aslında hem sağlıklı beslenip hem de yediklerimizden keyif almak istiyoruz. O yüzden buna da çare olmak adına böyle buzluğa koymadan, buzdolabına koymadan, pişirmeden çok hızlı bir şekilde hemen yapıp kahvenizin, çayınızın yanına bir iki tane yiyebileceğiniz bir tarif ürettim. Umarım siz de beğenirsiniz. E, isterseniz sağlıklı çikolata topları deyin, isterseniz sağlıklı toplar deyin, ne derseniz deyin. Ama çok keyifli. Hadi şimdi hep birlikte yapalım. E, öncelikle malzemeleri saymak istiyorum size. E, aslında çok fazla malzeme yok. Umarım evinizde vardır. E, yoksa siparişle evinize söyleyebilirsiniz. E, ben genellikle tariflerimde kullandığım için bu malzemeler benim evimde vardı. E, siz bazılarını değiştirerek yerine ikame şeyler kullanabilirsiniz. Şimdi neler var? E, tarifimde İlk olarak e, süt var. Ben e, süt intoleransımdan dolayı gıda alerjisi videomda bahsetmiştim. Şu an eliminasyon evresindeyim. Soya sütü kullanıyorum. Zaten çok çok az kullanacağız. Her malzemeden iki üç yemek kaşığı kadar. O yüzden e, az ürün kullanacaksınız. Evinizde az olsa bile kafi. Siz isterseniz inek sütü kullanabilirsiniz veya başka bir bitkisel süt. Ben de şu an soya sütü olduğu için soya sütü kullanacağım. E, cevizim var. E, cevize çok fazla cevize ihtiyacınız yok. Yerine badem ya da fıstık da kullanabilirsiniz. İki tam cevizimiz var. E, süt de yine hani yarım çay bardağı kadar koysanız kafi. Kakao tozum var. Burada organik ham kakao tozu kullanıyorum ben ve glutensiz olmasına önem veriyorum. Keçi boynuzu tozum var veya keçi boynuzu unu. Yine e, çoğu markanın keçi boynuzu ununu bulabilirsiniz. E, şu dönemde de internetten sipariş verebilirsiniz güvendiğiniz markalardan. Şöyle e, keçi boynuzu özüm var. Bunun yerine pekmez kullanabilirsiniz veya bu tarifte e, doğrudan pekmez veya tatlandırıcı bir özellik katan keçi boynuzu özünü ekarte edebilirsiniz, katmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Genellikle ben e, şekersiz yirmi bir gün sürecimden sonra ve şekersiz beslenme süreçlerimden sonra e, şeker şeker isteğim oldukça azaldı. Bu yüzden genellikle tercih etmiyorum. Bir de son olarak tarifte tahin var. Yine bundan da çok az kullanacağız. E, şimdi ben hem ölçülerini vereceğim hem de yapacağım. Bir yandan da sohbet edelim istiyorum. Zaten sohbet ederken çok hızlı bir şekilde bu tarif olup bitiyor. E, bu tarifi aslında daha önce Instagram'da canlı yayında yapmıştım. E, diyetisyen bir arkadaşımla canlı yayın yaparken e, geçtiğimiz hafta içerisinde e, tarifi çok beğendiniz. Hatta sohbet ederken o kadar hızlı yaptık ki e, bayağı böyle yazdınız bana, canlı yayını kaydettiniz mi, bu tarif verebilir misiniz diye. Ben de aslında o yüzden siz yaparken görmediğiniz için böyle yaparak anlatmak istedim. Hem YouTube'da izleyebilirsiniz. Daha sonra Instagram'da da paylaşıyor olurum. E, bu ve bunun benzeri tarifler için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, şimdi hemen tarife geçelim.
E, malzemeleri saymıştım ben. O yüzden ölçülerini vererek devam edeceğim. İlk olarak şöyle e, ham kakaom var. Siz e, aldığınız evde olan bir kakao tozunu kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar şöyle ölçüsü de e, bir yemek kaşığı kadar kakaoyu koyuyorum. Daha sonra keçiboynuzu unumu veya keçiboynuzu tozu ne derseniz onu alıyorum. iki yemek kaşığı kadar keçiboynuzu unumdan koyuyorum. Yine şöyle. E, dilerseniz siz keçiboynuzu unuyla kakaonun e, miktarını değiştirebilirsiniz. Yani iki yemek kaşığı kakao koyup bir yemek kaşığı keçiboynuzu unu koyabilirsiniz. Yine tarifte bir değişiklik olmayacaktır. Kıvamı tam tutacaktır. Öncelikle toz olan malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Şimdi bu aşamadan sonra e, sırada tahinim var. Dilerseniz üç yemek kaşığı tahin koyup hiç keçiboynuzu özü kullanmayabilirsiniz. Dilerseniz de iki yemek kaşığı tahin ve bir yemek kaşığı keçiboynuzu özü kullanabilirsiniz. Ben Instagram canlı yayınımda hiç şeker kullanmamıştım. Yani keçiboynuzu özü kullanmamıştım. Bu sefer değişiklik yapmak istiyorum. Canım biraz daha tatlı bir şeyler çekti çünkü. O yüzden bugün geçiştirebilmek adına, kahvemin yanında yiyip tatlı isteğimi bastırmak adına iki yemek kaşığı ve bir yemek kaşığı da keçiboynuzu özü kullanacağım. Şimdi öncelikle şöyle tahinimi karıştırıyorum. iki yemek kaşığı tahinimden koyuyorum. Siz burada tahin kullanmak yerine e, dilerseniz evde yoksa kakao yağı veya Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. E, fakat e, bu yağları kullandığınız zaman dolapta bir süre dondurmanız gerekir, e, soğutmanız gerekir. O yüzden tahinin bu özelliği çok güzel. Hani kıvamı tam tutuyor ve hemen yemeğe hazır oluyor. E, sonrasında ay, böyle aksilikler çıkabiliyor. E, daha sonra da şöyle bir yemek kaşığı, çok tepeleme olmayan miktarda keçiboynuzu özümü ilave ediyorum. Şimdi şöyle kaşıkla karıştıracağım. Ee, yavaş yavaş kıvam aldığını görüyoruz zaten. Bu arada keçiboynuzu unu tariflerde kullanmamızın bir e, önemi var. Keçiboynuzu unu e, kan şekerinizi dengeleyen, e, insülin hormonunuzu dengeleyen bir e, besin. Aynı zamanda mide ve bağırsak rahatsızlıklarına da iyi geliyor. Yani benim şeker isteğim aslında oldukça e, götürüyor diyebilirim. Şimdi bu aşamada biraz katılaşıyor. Karıştırması zorlaşıyor zaten. Bunu göreceksiniz. Bir kaşık daha alayım ben hemen. Burada bir kaşık eksikliği yaşadım. Ee, şimdi dediğim gibi ben soya sütü kullanıyorum. iki veya üç yemek kaşığı burada süt kullanıyorum. Kıvamına bakarak ilerleyebilirsiniz. iki üç yemek kaşığı kadar soya sütümden kullandım. Bunu badem sütü veya başka bitkisel veya hayvansal başka bir sütle e, değiştirebilirsiniz. Şimdi kaşıkla iyice karıştırıyorum.
Bu aşamada eğer zorlanırsanız, mesela ben Instagram'da yaparken canlı yayında öyle yapmıştım. Eldiven takıp yoğurabilirsiniz. Hatta ben de şu an ona geçmeyi düşünüyorum. Şuraya böyle temiz eldivenlerimi, ben de evde mavi nitrili eldiven var. O yüzden şamları kullanabileceğim. Temiz paketinden yeni çıkardım. Eldiven kullanırken de biliyorsunuz tek kullanımlık kullanıp elimize, yüzümüze, saçımıza sürmeden kullandıktan sonra atmak çok önemli. Şimdi şöyle kaşığımın ucundaki karışımı da sıyırıyorum. Şöyle peçetenin kenarına koyayım ve şöyle hafif hafif yoğurmaya başlıyorum. Şöyle unun hepsini alıyorum. Yani eliniz alıştıktan sonra, ben şu an tarifi anlattığım için daha uzun sürüyor aslında. iki dakikada falan tarifi yapıyorsunuz diyorum ama ben canlı yayında yaparken inanamadılar. Nasıl yani, bitti mi tarif falan diye. Gerçekten o kadar hızlı oluyor. Ee, ne kadar hani ürün çıkacağı size bağlı. Ben hani küçük küçük yaparsam on tane falan e, küçük böyle çikolata topları çıkıyor içinden. E, çocuklar da çok seviyor bu tarifi. E, büyükler de çok seviyor. Anneannem, babaannem de. Benim hani sağlıklı hurma toplarım gibi. E, bunlar da aynı şekilde çok lezzetli. Ama dediğim gibi keçi boynuzu unu tatlı isteğinizi inanılmaz bastırıyor. Ee, Bazı insanlar keçi boynuzunun tadını sevmiyor. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Keçi boynuzu unu miktarını yerine tamamen kakao kullanabilirsiniz. Keçi boynuzu özünü sevmiyorsanız da yerine pekmez kullanabilirsiniz. Eğer vegan olmasıyla alakalı bir sıkıntınız yoksa yine bal da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç e, tatlandırıcı bir şey kullanmayıp keçi boynuzu özünü aradan çıkartıp yerine bir kaşık daha fazla tahin de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle benim karışımım hazır. E, şöyle bir katı bir parça haline geldi. Ben bunları yuvarlayacağım ve daha sonra size göstereceğim. Ama şimdi yuvarlamadan önce dilerseniz içerisine bir kuru yemiş ilave edebilirsiniz. Ben burada ceviz tercih ediyorum. Cevizi çok yakıştırıyorum ama siz badem, fıstık, fındık istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şöyle iki tam ceviz, yani dört tane yarım ceviz elimle kırıyorum. Dilerseniz siz rondodan geçirin veya ezebilirsiniz böyle poşete koyup bir kavanoz yardımıyla falan. Ben hani gayet şöyle manuel, eldivenim de elimde zaten hazır. Bu şekilde kırıyorum. Ne kadar küçülteceğiniz size kalmış bu cevizleri. Ee, çok besleyici, ara öğünde kahvenin yanında çok yememek kaydıyla çok güzel, sağlıklı bir tarif bu. E, yaklaşık on tane falan çıktığında bir tane topu otuz kaloriye falan geliyor. Daha büyük yaparsanız kırk kaloriye gelebilir. Ama hani iki top yediğinizde altmış kaloriye yakın bir kalori almak, aynı zamanda tatlı isteğinizi bastırmak çok keyifli. Hem de böyle zararlı bir şey almıyorsunuz aslında. Hepsi çok yarayışlı, güzel malzemeler.
Şimdi cevizi de ilave ettikten sonra e, tekrar karıştırıyorum. Bu tarifte benim aslında en sevdiğim şeylerden biri. E, normalde hani Hindistan cevizi yağı falan koyduğumda dondurmam gerekiyor. Bir süre beklemem gerekiyor. Ama bunda hemen yapıp hemen tarifi tüketebiliyorsunuz. O çok keyifli. Yani böyle kıvamı direkt tuttuğu için dondurmanıza, pişirmenize hiçbir şeye gerek yok. Doğrudan yapıp yemeye başlayabiliyorsunuz. Nasıl şekil vereceğiniz tamamen size kalmış. Şimdi ben şöyle küçük küçük nohut büyüklüğünde toplar koparıyorum. Parçalar koparıyorum. Ve elimle yuvarlıyorum. Bu kadar güzel ki hiçbir şekilde parçalanmıyor. Bu tahin hem yağlı hem parçalanmayan özelliğini kazanmasını sağlıyor. Şöyle minik minik toplar oluyor. Yaptığımı şimdi buraya koyuyorum ben. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Bakalım kaç tane çıkacak şu an bu tariften. <laughs> Bazen böyle kaşığı dolu dolu koyuyoruz. Bazen daha az koyuyoruz. Buna göre bile aslında ne kadar ürün çıkacağı değişiklik gösterebiliyor. Ama bu benim canım tatlı istedikçe kilo verme sürecimde de sıkça yaptığım tarif. Siz neler yapıyorsunuz kilo verme sürecinde? Bu karantina süreci nasıl gidiyor? Genellikle kalorili gıdalar mı alıyoruz? Bilmiyorum, bana yazın. Başka böyle tarifler gelmesini istiyorsanız bu süreçte hem keyif aldığımız aslında hani kilo verirken yediğimiz şeylerin tatsız olmasını istemiyoruz. Veya bu dönemde biliyorsunuz duygusal olarak açlığımız çok fazla oluyor. Kendimizi sürekli mutfakta buluyoruz. İşte böyle sağlıklı tariflerle hem de lezzetli tariflerle daha keyifli hale getirebileceğimizi düşünüyorum bu dönemi. Ee, yoksa halimiz perişan. Ee, sürekli ekmekler, hamur işleri, biraz aldık başımızı gidiyoruz. Ben de bakıyorum sürekli ekmek yapar oldum. Ee, ama Allah'tan ki şöyle bir avantajım var. Glutensiz ve aslında hani bir kısım yarı vegan beslendiğim için bu gıda alerjilerimden dolayı. O yüzden çok fazla bir gıda seçeneğim de olmadığı için paketli alabileceğim. Evde ne yaparsam onu yiyorum. Ee, bu açıdan da hani e, bana aslında yarar sağlıyor. Üzmüyor bu durum beni. Eğer hani gıda alerjilerimden bahsediyorum, intoleransından merak ediyorsanız şuraya bir yere e, linkini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. O süreçten beri hani e, sonrasında neler yaşadım, gıda alerjilerimi nasıl keşfettim, e, neler yapıyorum izleyebilirsiniz. Oradan beri zaten bayağı toparladım, kendime geldim. E, insan başına bir şey gelince zaten onunla ilgili tarifler yapmayı, onun başın, onunla ilgili başının çaresine bakmayı çok iyi öğreniyor. E, bu süreçte ben de aynı şekilde başımın çaresine bakmayı öğrendim. Çeşitli tarifler geliştirdim. E, elimden geldiğince bunları Instagram'dan sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ama bundan sonrasında bana hani hep yazıyorsunuz videosunu da çeker misin Melis diye. Videolarını da çekmeye çalışacağım. Şimdi bakalım kaç tane top çıkmış. Ee, bunun için şu eldivenlerimi çıkartayım.
Şöyle bir tane hemen ka-, e, tabak alayım. Onun üstüne koyalım bakalım, sayalım. Bakalım şimdi tabağımızı aldık. Şimdi bakalım kaç tane top çıkmış. Ben hemen şuradan yeni eldiven alayım. E, çünkü elimle dokunmak istemiyorum gıdaya. Temiz çalışmak istiyorum. Zaten aslında hani ben gıda mühendisi olduğum için, e, aşçılık okuduğum için, e, beni tanıyanlar biliyor Instagram'dan. Gıda hijyenine, kurallara oldukça dikkat ediyordum önceden de. Ama karantina sürecinde özellikle, e, size de göstermek istiyorum ki, e, ekstra dikkat edelim. Bunları aslında hep otursun sistemimize, hep kullanalım. Şimdi bakalım kaç tane çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, şu anda on dört tane çıktığı için, e, kalorisi daha da düştü. Yani ben biraz küçük küçük yapmışım. İsterseniz siz büyütüp böyle on tane top çıkartabilirsiniz. Şu an yaklaşık böyle bir tanesi yirmi beş kalori kadar falan oldu. E, çok güzel. Şekillerini daha düzgün yapabilirsiniz. Ben biraz böyle eğri büğrü yapmışım. Eğri büğrü yapmışım. Ee, işte bu kadar basit tarif. Sadece malzemeleri karıştırıyorsunuz. Elinize şekil veriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Ne buzdolabına koymaya gerek var, ne pişirmeye gerek var. Glutensiz, vegan, e, rafine şekersiz, raw harika bir tarif oldu bu. Şimdi sizin için tadına bakacağım. <laughs> Hmm. Gerçekten çok güzel olmuş. Hmm. Çok çok keyifli yerken. Çok hoşuma gitti. Eee, keçi boynuzu unu o kadar baskın bir tat bırakmamış. Hmm, Instagram'da yaptığımda sadece tahin kullanmıştım. Eee, onda biraz daha, e, keçi boynuzunun tadı daha baskın geliyordu. Eğer keçi boynuzu tadını çok baskın istemiyorsanız, e, üç yemek kaşığı tahin değil, iki yemek kaşığı tahin ve bir yemek kaşığı keç-, e, keçi boynuzu özü kullanabilirsiniz. Dediğim gibi keçi boynuzunu hiç sevmiyorsanız, e, yerine, <laughs> hala bitiremedim. <laughs> Keçi boynuzu unu yerine tamamen kakao da kullanabilirsiniz. Ve burada dilerseniz tarife tarçın ekleyebilirsiniz. İşte kahve ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, tamamen böyle, e, sizin becerilerinize kalmış. Size bırakıyorum bunları. Nasıl seviyorsanız. Ama gördüğünüz gibi çok az ürünle kaç tane, e, sağlıklı çikolata topları elde ettik. E, şimdiden afiyet olsun. Denerseniz ba-, bana yazmayı, benimle fotoğrafını paylaşmayı unutmayın. E, afiyet olsun diliyorum şimdiden. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.